Merhaba değerli izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere Sakarya'nın Kocaali'den sesleniyoruz. Emre Bey yanımızda, Arslan Teknik Servisteyiz. Şimdi teknolojinin bize verdiği nimetlerle birlikte o da kendisini geliştirmiş genç yaşında. Güzel bir noktayı hayata geçirmiş. Bölgenin de bir eksikliğini kapatmışlar. Bakalım bize hizmetlerinden neler bahsedecek. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun siz.
Teşekkür ederiz. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım. Bu işe nasıl başladınız, nasıl tanıştınız? Şöyle hikayeyi sizden bir dinleyelim Emre Bey.
Ben Emre Arslan. Doğma büyüme Kocaeli'liyim. 6-7 yıl önce bu işi işte çok sevdiğimden evde kendimi geliştirerek başladım.
Evet.
Hiç kimseden ya da birinden eğitim asla almadım.
Güzel.
Kendimi daha da çok geliştirmeye her zamanki gibi gayret ediyorum. Ve Allah'ın izniyle inşallah daha da iyi olacağım.
Evet.
Müşterilerime her daim daha da iyi hizmetler vermeye çalışacağım.
Sizin temel ilkeniz müşteri memnuniyeti, müşteriye vereceğiniz kaliteli hizmet. Bunları bir temel ilke olarak kendinize edinmişsiniz yani, doğru mu?
Evet. Evet, aynen. Önceliğim her zaman müşteri memnuniyetidir. Bunun için her zaman daha da çok uğraşacağım.
İnşallah, inşallah.
Müşteri memnun olmadıktan sonra yaptığım işin de hiçbir önemi yok benim için.
Çok bir önemi de olmuyor tabii. Esnaflık adabında olması gereken bir şeyden bahsediyorsunuz.
Evet.
Sizin tamirciniz dediğiniz bir sloganınız da var, güzel. Şimdi hizmet başlıklarınızı bize bir anlatın burada. Butik işletmenizde neler yapıyorsunuz?
Evet, şimdi ekran değişimi, kasa değişimi, batarya değişimi, kamera değişimi, yazılım onarım.
Hı.
Hani tüm arızaları elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Ağırlık telefon %90
Ağırlık telefon, tablet tamirimiz de mevcut. Batarya, yazılım onarım, yine soket değişimi gibi.
yapabiliyorsunuz. Güzel, güzel. Peki şimdi sizi tercih eden başta Kocaeli halkı olmak üzere Karasu da tabii yakın size.
Evet.
Farklı yerlerden de müşterileriniz var. Herkese neler söylemek istersiniz? Hani bir teşekkürünüze cümlelerinizi toplayalım.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Arslan Teknik Servis olarak her daim dediğim gibi müşteri memnuniyeti benim için çok önemli. Bizi tercih edenlere her zaman çok teşekkür ederim.
Evet.
Her zaman da elimden geldiğince onları memnun etmeye çalışacağım.
Evet. En iyi gayreti göstereceğiz diyelim o zaman.
Evet.
Bunu taahhütünde yapmış olalım. Değerli izleyicilerimiz, telefonunuzun modeli fark etmeksizin, değil mi? Herhalde anladığım kadarıyla tüm modellere bakıyorsunuz.
Doğrudur.
Emre Bey'e ulaşın. Kendisi Arslan Teknik Servis olarak Sakarya'nın Kocaeli ilçesinde şu anda hizmet veriyorlar ama kargo ile her yere de ulaşabiliyorlar diyelim. Ben size başarılar diliyorum. İlerleyen zamanda inşallah tekrar görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun.